Evet, zorlu bir ormandayız. Dere çok güzel. Henüz balık kandıramadık. Ama deniyoruz bakalım. Şöyle bir kanyondayız. Bakalım çıkışı nasıl olacak. Buraya bir de geri dönmek var. Bayağı yorucu. Hafta sonunu böyle değerlendirelim dedik. Ya nasip. Fatih, kepçeyi verir misin oradan? Maşallah sabah sabah bir sifte aldık. Neredesin? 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 Getir kepçeyi Fatih. Ver bana kepçeyi. Bana ver. Şimdi sen bir saat göremeyeceğim balığı. Dur.
Yok, ben balığı gördüm, kepçeyi isteyince öyle dedim.
Tamam tamam. Buradasın. Hay yavrum hay. Evet. Kırmızı beneklinin bol olduğu yerlerden kırmızı benekli alıyoruz. Ama balığın popülasyonu az olduğu yerlerde balıkları geri salıyoruz. Gel bakalım. Maşallah. Çocuk için her zaman bir tane alıkoyacağımı demiştim. Bunu da alacağım şimdi nasipse. Ama küçükleri salacağım. Şöyle bir iki tane yemeklik akşama bakalım. Gökkuşağı temizliğine geldik. Kırmızı benekli geldi. Bu da bizim uşağın nasibi olsun bakalım. Fatih rastgele.
Eyvallah abi.
Az önce şuradan ikinci atışımda bir vuruş aldım. Bir resim çekip salacaktım onu ama olmadı. Şimdi çocuğun yemesi için bir tane alıkoydum. Yani büyük bulursam belki bir iki tane alırım dedim. Bu, o niyetle geldik ama balıklı bir meradayız. Ee, burayı balıklandırmayı düşünmüyorum. Çünkü buranın zaten balığı var. Buraya daha önce atılmış yıllar önce. Deniyoruz bakalım. İri balık alıyoruz böyle. Bizi coşturacak, dizlerimizi titretecek balığı arıyoruz. Yani öyle büyük balık da salacağım burada ama şu an henüz öyle bir balık bulamadık. Aramaya devam. Ay maşallah. Bir küçük bir şey aldık ha buradan, bakalım nesin sen? Aha da gitti. Zaten salacaktık lan seni. Ne yani? Çabaladın çabaladın da yedin bitirdin bizi burada. Neyse hadi bakayım. Resimse gelecektik olmadı. Ay maşallah. Fatih ne yaptın? Hani nerede? Titriyor mu oltan?
Titriyor titriyor geldi.
İyi maşallah. İyi maşallah. Kaldırıp atsan karaya. Onu da onu da görüyorum.
Fatih boşluk verme ona sakın. Çek önüne birden kaldır at. Kalma, şey, kalamanı kapat. Alamazsın yoksa. Kalamanı kapat önce. Bak bak. Kalamanı kapat, kaldır at karaya. Anladın mı? Kafa vuracak yoksa şimdi. Bak kaldır at karaya şimdi birden. Çek, kaldır at. Kaldır at. Olay bu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kırmızı benek değil mi? Ay maşallah.
Kırmızı evet. Ama maşallah nazar değdirdi.
Fatih indir aşağı, indir aşağı, kameraya gel, kadraja gel. Oo, ellerini de yağlamışsın. Kanlama ellerini, aman dikkat. Daim olsun kardeşim. Evet. Aksiyon, vibrasyon mu? Bakayım ona.
Aksiyon.
Az aşağı indir, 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 indir bakalım ona. Arkadaşlar, Aksiyon Fishing'in mavili vibrasyonu. Aksiyon Av Market'ten bunları biz tedarik ediyoruz. Çok da güzel çalışıyor. Buradan da Harun Gülecen'e selam olsun. Hadi bakalım rast gelsin. Evet, Fatih kardeş döktürüyor. Maşallah var. Bir güzellik de almış. Gel bana doğru Fatih, gel gel gel. Aynı şekilde yine kaldırıp karaya atacaksın ha. Ya bu aksiyon çalışıyor da benim bu Savager niye çalışmıyor? Kol taktım ben.
Ondan olabilir mi?
Allah Allah. Yine Savager'le aksiyonla şeyle mi aldın?
Ha.
Oo, bu daha güzel ha.
Bu güzel dedim ya sana. Çok güzel bu.
Acaba kök kuşağı mı?
Oradan sen alabilir misin şelale?
Yok. Oradan yok. Oradan alacaksın. Alın oradan yukarı. Taktın odunları, ne yapıyorsun? Çek duvarın dibine, duvara yanaştırma bak, borular var. Dikkat et, kaldır at karaya. Bak şimdi kalamanı kısacaksın, birden kaldırıp atacaksın. Yoksa yırtar ağzını sıkar Fatih. Bak kafa vurdurma daha şimdi. Bak kalamayı kapattıysan yukarı doğru suyun üzerine havalandır, kaldır at karaya. Çek. Kırmızı, o da kırmızı ama güzel, bayağı büyük. Kaldır at şimdi. Kaldır kaldır kaldır. Oh maşallah. Fatih çok güzel o. Kiloluk.